yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Sovyetler Birliği'nin dağılması sonucunda Kafkasya'da üç devlet bağımsızlığını kazandı. Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan. Fakat Azerbaycan ve Ermenistan bağımsızlıklarını kazandıkları tarihten itibaren günümüze dek hiçbir zaman iyi ilişkiler kuramamıştır. Bu durumun başlıca sebebi ise Ermenilerin Azerbaycan topraklarındaki Dağlık Karabağ'ın kendilerine ait bir bölge olarak görmeleri. Dağlık Karabağ'daki Ermeni toplulukların provokatif eylemleri, bağımsızlık çabaları ve Azerbaycan Türklerine karşı yaptıkları ırkçı saldırılar Şubat bin dokuz yüz seksen sekizde Ermenistan hükümetini harekete geçirmişti. Karabağ Milli Konseyi'nin Dağlık Karabağ'ın Ermenilere verilmesini talep etmesinden iki gün sonra Ermenistan herhangi bir savaş ilanı vermeden Karabağ'da geniş çaplı bir işgal harekatı başlattı. İlk olarak Ermeni askerler sivil kılığında Azerbaycan köylerine sızarak yüzlerce masum insanın ölümüne sebep oldular. Monty Melkonyan emrindeki Ermenistan Silahlı Kuvvetleri ise iki gün içerisinde Laçin ve Şuşa'yı işgal ederek oradaki Azerbaycan Türklerini katlettiler. Güney cephede Samuel Babayan'ın askerleri ise Kubatlı ve Zengilan istikametinde büyük katliamlar yaparak orayı işgal ettiler. Kelbecer, Ağdere civarındaki köyler Vazgen Sarkisyan tarafından yağmalandı ve köylüler yakılarak öldürüldü. üç yüz altmış altıncı Motorize Piyade Alayı ile desteklenen Ermeni askerler Hocalı kasabasına girmişti. Ermeniler burada kadın, çocuk, yaşlı ayırt etmeden herkesin derisini yüzerek öldürmüştü. O gecenin sabahında olay yerine gelen gazeteciler derileri yüzülmüş bir şekilde yerde yatan yüzlerce çocuğun cansız bedenlerini buldular. Yaklaşık altı yüzden fazla Azerbaycan Türk'ü orada çeşitli işkencelere maruz kalarak öldürülmüştü. Monty Melkonyan ise bu durumu bir soykırım olarak değil intikam operasyonu olarak nitelendiriyordu. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihinde yapılan bu katliam Azerbaycan'ın hala kanayan yarası olarak bilinmektedir. Azerbaycan Halk Cephesi'nin direnişi her geçen gün kırılıyordu ve Ermeniler sürekli toplu katliamlar yaparak ilerlemeye devam ediyordu. Muttalibov yönetimi bu başarısızlıktan dolayı istifa ederek yerini Ebulfez Elçibey'e bıraktı. yirmi üç Eylül bin dokuz yüz doksan ikide Elçibey'in emriyle Azerbaycan ordusu karşı taarruza geçse de pek başarılı olamadılar.
Aralık bin dokuz yüz doksan üçe kadar Ermenistan Karabağ'ı tamamen işgal etmiş durumdaydı. Azerbaycan ordusu Karabağ'daki bu işgali bitirmek için büyük bir taarruz başlatsa da aşırı asker kaybı nedeniyle bu harekat kısa sürede sonlandırıldı. Aynı tarihte Ermenistan Nahçıvan'ı da işgal etmek için askerlerini sınır hattında topluyordu. Ancak Türkiye'nin Başbakanı Tansu Çiller, Ermenistan'ın Nahçıvan'ı işgali durumunda Türkiye Cumhuriyeti'nin Ermenistan'a tek taraflı savaş ilan edeceğini duyurdu. Bunun üzerine Ermenistan hükümeti Nahçıvan konusunda sahada ve masada geri adım atmak zorunda kaldı. Sonuç olarak Ermenistan bin dokuz yüz doksan dörde kadar Dağlık Karabağ ve çevresini tamamen işgal etmiş durumdaydı. Dağlık Karabağ meselesi Birleşmiş Milletler tarafından da çok kez konuşulup tartışılsa da kesin bir sonuca varılmadı. Birleşmiş Milletler Ermenistan'a bölgede işgali sonlandırmaları için çok kez uyarılar yaptı fakat Ermenistan hiçbirine kulak asmadı. Ancak Rusya'nın ev sahipliği yaptığı Moskova Antlaşması'nda Azerbaycan ve Ermenistan'ın savunma bakanları bir ateşkes anlaşması imzaladılar. Savaş boyunca çok büyük bir yıkım olmuştu. Azerbaycan çocukları öldürülmüş, binlerce insan işkenceye maruz kalmış ve milyonlarca insan yaşadıkları yerden göç etmek zorunda kalmıştı. doksan dört yılının başlarında Karabağ'dan yükselen dumanlar çevre ülkelerden dahi görülebilmekteydi. Ermenistan Hava Kuvvetleri Ağdam'da ilk kez sivil yerleşim bölgelerine hava saldırısı yapmıştı. Şehrin civarındaki köyler ise Sarkisyan'ın gazabına uğramıştı. Sonuç olarak Azerbaycan on altı Mayıs bin dokuz yüz doksan dört tarihine kadar topraklarının yüzde yirmisini kaybetmiş durumdaydı. Artık Ermenistan işgal ettiği bu topraklarda otuz yıl boyunca devam edecek olan büyük bir kitle imha hareketi başlattı. Köyler yakıldı, şehirler talan edildi ve evsiz kalan binlerce insan soğuktan donarak öldüler. Kelbecer'de camilerin içine yaban hayvanları dolduran Ermeniler İslam medeniyetine büyük hakaretler savurdu. Hocalı'da bir Türk çocuğunun derisini yüzen Ermeni doktor yaklaşık yedi dakika boyunca çocuğun gözlerinin önünde ölmesini keyifle izlediğini dile getirdi. Dağlık Karabağ'da kendi halklarının yaşamadıkları köyleri tespit eden Ermeniler yağmadan geçirdikten sonra bütün insanları işkence ederek öldürdüler. Direniş gösteren mücahitleri ise diğer insanlara ibretlik olsun diye meydanlarda doğrudan infaz ettiler.
iki bin on yılına kadar Azerbaycan'ın Karabağ'daki gönüllü halk ordusunu tamamen imha eden Ermenistan bu sefer de Azerbaycan'ın geri kalan topraklarında istilaya başlamak için hazırlanıyordu. Ancak Azerbaycan'ın Türkiye ile yaptığı askeri işbirliği anlaşması Ermenistan tarafında büyük bir gerginliğe sebep oldu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in bu dönemdeki siyasi başarısı Azerbaycan halkı için büyük bir umut olmuştu. Ermenistan tekrardan büyük bir savaşa girmekten kaçınsa da ateşkesi ihlal etmekten geri durmadı. Helikopterler ile Azerbaycan mevzilerini ateş yağmuruna tutan Ermeniler ateşkesi birçok kez ihlal ettiler. Azerbaycan ise sınırdaki Ermenistan'a ait karakolları bombalayarak ateşkes ihlaline karşılık verdi. Ermeni ordusu olası bir hava saldırısına karşı S üç yüz hava savunma sistemlerini bölgede aktif olarak kullanıyordu. Azerbaycan ordusunun ana savunma hattı kurduğu bölgenin dışında da pek çok kez saldırılar yapılıyordu. Ermenistan ordusu Karabağ'ın kuzeyindeki sınırda da yıpratma ateşi açarak sadece dikkat dağıtmak dışında hiçbir şey yapmıyordu. iki bin yirmi yılına kadar küçük çaplı sınır çatışmaları bu şekilde devam ederek Azerbaycan hükümetinin sabrını iyice taşırmıştı. on iki Temmuz iki bin yirmi tarihinde Ermeni ordusu Tovuz ve çevresindeki sivil yerleşim alanlarına geniş çaplı bir saldırı başlattı. Bu saldırıdan sadece iki gün sonra Ağdam sınırını da şiddetli bir şekilde ateş altına aldılar. Aynı gün içerisinde Azerbaycan ordusu da misliyle karşılık vermeye başlamıştı. Ermeni topçu bataryalarını kolaylıkla imha eden Azerbaycan tankları kısa sürede sınırdaki kontrolü sağlamıştı. Tüm bunlar olurken Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kardeş Azerbaycan'a her türlü desteği vereceğimizi bildirmişti. Türk savaş jetleri Ermenistan sınırını geçerek gözdağı vermeye başlamıştı bile. Ermenistan ise yaşanılan bu gerginliği arttırmak için Karabağ'daki Azerbaycan sınırına asker, tank ve mühimmat yardımı göndermekten geri kalmadı. Fakat Azerbaycan işgal altındaki topraklarını geri almakta bu sefer kesin kararlıydı. Halktan katılan gönüllülerin de bulunduğu ordu ülke genelinde dört bir koldan Ermenilerin üzerine yürümeye başladılar.
yirmi yedi Eylül iki bin yirmi sabahı Azerbaycan cephe hattı Ermeniler tarafından geniş çaplı bir top ateşine tutuldu. Şafak vakti yapılan bu saldırı sonucunda Azerbaycan ordusu İlham Aliyev'in emriyle Demir Yumruk Harekatı'nı başlattı. Harekatın daha ilk haftasından onlarca köy işgalden kurtarılmıştı bile. Azerbaycan ordusu hava üstünlüğü sayesinde Ağdere ve çevresini kuşatma altına almayı başarabilmişti. İnsansız hava araçları Azerbaycan tarafında aktif olarak kullanılınca Ermenistan saflarında büyük bir gerginliğe sebep oluyordu. Ermenistan cephesinde oluşan kırıklarda Türkiye yapımı Bayraktar T B iki SİHA'ların etkisi oldukça fazlaydı. dört Ekim'de Azerbaycan ordusu Fuzuli ve Cebrail'de üstün başarı sağlayınca Ermeni cephesinde büyük bir yarılma oluştu. Bir gün sonra beş Ekim'de Azerbaycan ordusu Kelbecer kentinin önlerine kadar yaklaştı. Ekim ayının ortalarına kadar Hocavend civarındaki köyler de işgalden kurtarılmaya başlandı. yirmi iki Ekim iki bin yirmi tarihine kadar Azerbaycan ordusu Karabağ ve İran sınırında tamamen kontrolü sağlamayı başardı. Zengilan ve Kubatlı'da kontrolü sağlayan Azerbaycan ordusu Laçin'e iyice yaklaşmıştı. yirmi sekiz Ekim'de Azerbaycan ordusu Şuşa ve Hocavend civarında saldırılarını arttırmaya başladı. Türk ordusu Şuşa yönünde ilerlemeye devam ederken Bayraktar T B iki SİHA'lar Dağlık Karabağ'daki belirlenen Ermeni hedeflerine geniş çaplı bir hava akını başlattı. Kasım ayının ilk haftasında Azerbaycan ordusu onlarca köyü işgalden kurtarmayı başardı. Dağlık Karabağ'ın başkenti olarak bilinen Şuşa kenti Azerbaycan ordusu tarafından sekiz Kasım'da işgalden kurtarıldı. Şuşa kentinin düşmesi sonucunda Ermeni halkı ülke genelinde Nikol Paşinyan karşıtı eylemler yapmaya başladı. on Kasım iki bin yirmi tarihinde Ermenistan yenilgiyi tamamen kabul ederken Rusya'nın aracılığı ile iki taraf da ateşkes için masaya oturdu. Yapılan anlaşma sonucunda Azerbaycan ordusu Ağdam, Laçin ve Kelbecer'e girdi.
Rusya bölgede barışı sağlamak için Ermenistan kontrolündeki Dağlık Karabağ'da askeri üsler kurdu. Aynı zamanda Azerbaycan ve Nahçıvan arasında kara bağlantısı sağlanacaktı. Azerbaycan kaybettiği topraklarının büyük bir çoğunluğunu geri alsa da bu savaş burada bitmedi. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki seneleri arasında çok kez sınır çatışmaları yaşandı. iki bin yirmi ikinin Eylül ayında Ermeni Silahlı Kuvvetleri Azerbaycan'ın sınır bölgelerini top ateşine tuttu. Ermeni atış noktaları tek tek Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tarafından imha edildi. Daha sonrasında sınırı geçen Türk ordusu saldırılarını Sevan Gölü ve Zengezur koridorunda arttırdı. Aynı tarihte Azerbaycan Savunma Bakanlığı Bayraktar T B iki SİHA'ların Ermenistan hedeflerini imha ettiği görüntüleri paylaştı. Kısa süren bu çatışmalarda iki taraf da yüzlerce kayıp verdi. Rusya, İran ve Türkiye'nin arabuluculuğu ile olaylar kısa sürede durma noktasına geldi. Günümüzde ise Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin kurulması için hala müzakereler sahada ve masada devam etmekte. Azerbaycan'ın iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yılları arasında Ermenistan'a karşı kurduğu üstünlük Kafkasya'daki siyasi durumu değiştirmeyi başardı. Ancak Azerbaycan'ın Kafkasya'daki güçlü konumundan rahatsız olan sadece Ermenistan değildi. Dağlık Karabağ konusunda Ermenistan'a Rusya'dan sonra en büyük destek veren ülkelerden birisi İran'dı. İkinci Karabağ Savaşı'nda Rusya'dan gelmeyen destek mühimmat yüklü tırlar ile İran'dan geldi. Bu durum Güney Azerbaycan halkında ayaklanmaya sebep olsa da İran polisi kısa sürede isyan hareketini bastırdı. Sonuç olarak Karabağ'da Ermenistan büyük bir yenilgi aldı ve envanterinin yüzde kırkını kaybetti. doksanlı yıllarda savaş nedeniyle yaşadıkları yerden göç etmek zorunda kalan milyonlarca Azerbaycan Türk'ü Birleşmiş Milletler kontrolünde tekrardan geri gelmelerine izin verildi. iki bin yirmi yılında yapılan ikinci Karabağ Savaşı kesin olarak Azerbaycan'ın zaferi ile sonuçlandı.